Amerikan Merkez Bankası Fed'in Başkanı Jerome Powell'ın dünkü şahin konuşmasının etkileri bugün Türkiye'ye dolar T L'ye kadar ulaştı. Dolar on sekiz doksan dördün üzerindeydi gün boyunca. Akşam on sekiz doksan dördün biraz altına sarktı ama işte bu bugüne kadarki en yüksek seviye. Dünkü şok düşüşler sonrasında dünya piyasalarında bu aslında yani doların T L karşısında hareketlenmesi işin normali. Çünkü dolar endeksi yükseldi. Yani doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks yüz altının eşiğinde. Euro geriledi. bir sıfır altının altına indi. Euro gerileyince bu arada Euro T L geriledi. Zaten dün yirminin altına inmişti. Ve bu arada zaten biliyorsunuz ons altında, ons gümüşte şok düşüşler var. Dün kripto paralarda, Amerikan borsalarında düşüşler vardı. Ve işte bunların sonucunda Euro gerileyince, dolar endeksi yükselince doların T L karşısında da biraz yükselmesi gerekiyordu. İşte bugün on sekiz doksan dörtte. Dünya piyasalarında ise dünkü şok düşüşler sonrasında yataya yakın bugün hareketler var ama bugün Amerika'dan bir kötü veri daha var. A D P adlı şirketin izlediği istihdam orada da yine beklentilerin üzerinde geldi. yüz doksan bin civarında kişinin işe girmesi bekleniyordu. iki yüz kırk iki bin kişinin Şubat ayında özel sektörde işe girdiğini açıkladı A D P. Bu da dün Powell'ın sözünü ettiği güçlü verilerin sonuncusu. Dün biliyorsunuz Jerome Powell demişti ki son veriler Amerika'da ekonominin çok güçlü seyrettiğine işaret etti. O yüzden daha hızlı faiz artırımları yapabiliriz ve politika faizini daha yukarıda bir seviyeye taşıyabiliriz demişti. Ve işte biraz önce gördüğümüz şok düşüşlerin arkasında o sözler vardı. Şimdi o sözler sonrasında, Jerome Powell'ın sözleri sonrasında bugün Fed'e dair beklentiler de değişti. Mart ayının yirmi ikisinde, yani bu ayın yirmi ikisinde bir toplantısı var Fed'in faiz kararı, bu ayın faiz kararını yirmi iki Mart'ta verecek. Bu haftanın başına kadar piyasalar yirmi beş baz puanlık bir arttırım bekliyordu. yüzde yetmişten fazla ihtimal veriyordu piyasa ama dün Powell'ın dünkü sözleri sonrasında şu anda elli baz puanlık faiz arttırımı bekliyor piyasa. Fed izleme aracında burada görüyoruz. Trade piyasalardaki fiyatlama yüzde yetmişten fazla bugün itibariyle yirmi iki Mart'ta elli baz puanlık bir arttırım bekleniyor Fed'den. Bu değişti. Sadece bu değişmedi, aynı zamanda nereye kadar çıkaracağı konusundaki beklenti de değişti bugün itibariyle. Daha önce hatırlarsanız birkaç hafta önce yüzde beşin üzerine çıkarmaz diye iyimser bir beklentisi vardı piyasanın. Bugün itibariyle yüzde altıya kadar çıkaracak diyor BlackRock, dünyanın en büyük varlık yönetimi şirketi. Yine bugün Goldman Sachs, bir başka Amerikan yatırım kuruluşu, yüzde beş buçuk beş yetmiş beş bandına kadar çıkaracak diyor. Yani yüzde beş yalan oldu, yüzde beşin üzeri yüzde beş yirmi, yüzde beş beş yirmi beş dahi yalan oldu. yüzde beş buçuk veya hatta yüzde altıya kadar Fed politika faizini çıkaracak. Çünkü işte son gelen verilerin gösterdiği gibi enflasyon inatçılık ediyor Amerika'da ve o inatçılığı kırmak için de Fed daha fazla sayıda faiz arttırımı yapacak. Bu da moralleri bozuyor. Ons altının, ons gümüşün, kripto paraların, Amerikan borsalarının, euronun düşmesinin sebebi bu.
Bugün ons altın bin sekiz yüz on doların biraz üzerinde. Gümüş, ons gümüş yirmi doların altına inmişti. yirmi doların daha sonra üzerine çıktı ama orada tutunmakta zorlanıyor. Euro da bir sıfır altının altına indi. Ama önümüzdeki günlerde Avrupa Merkez Bankası yöneticilerinden gelebilecek faiz mesajları onu yeniden bir sıfır altının üzerine taşıyabilir. bir sıfır altının üzerine çıkarsa Euro da T L karşısında yeniden yirmi liranın üzerine çıkabilir. Yani Euro tarafında sadece Fed'den gelen açıklamalar değil, Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen gelecek açıklamalar ve yapacağı faiz arttırımları da Euro dolar paritesini belirliyor. Dünya piyasalarına biraz fazla zaman ayırıyorum birkaç gündür. Çünkü gördüğünüz gibi Fed'den gelen mesajlar bütün varlıkların içeride gram altının da gram gümüşün de hatta çeyrek altının dahi fiyatını belirliyor. O nedenle videolara Fed'den başlıyorum ama tabii ki içeride de önemli gelişmeler var. Bugün Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bankalara gönderdiği bir yazı çıktı ortaya. Kur korumalı mevduatla ilgili önemli. Bazı bankalar hatırlı müşterilerine faizin yanı sıra prim de veriyordu. Biliyorsunuz K K M'de Merkez Bankası ve Hazine bankaların verdiği faiz ile dövizin getirisi arasındaki farkı mudilere ödemekle yükümlü. Ve dedi ki Merkez Bankası bankalara o primi de faize dahil edin ki yarın öbür gün dolarda sert bir hareket yaşandığında benim cebimden daha az para çıksın. Tabii ki bu son bölümü yazıda yok, resmi yazıda yok. Sadece primi faize dahil edin dedi. Aslında şu anda kur korumalı mevduatta çok fazla döviz getirisi falan yok. Sadece bankaların verdiği faizi alıyor mudiler. Bunun sonucunda da pek bir getiri elde edemiyorlar. Bugün TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu Şubat ayında finansal yatırım araçlarının reel getirilerini açıkladı. Yani enflasyondan arındırılmış getiriler. Burada kırmızı tüketici enflasyondan arındırılmış getirisini finansal yatırım enstrümanının, mavi üfeden arındırılmış getirisini gösteriyor. Ve görüyorsunuz geçen ay Şubat ayında bütün finansal yatırım araçları reel olarak getiri sağlayamadılar. Hepsinde parasını tutanlar enflasyon karşısında tasarruflarının eridiğini gördüler, gördünüz. Yani mevduat faizi de, Amerikan doları da, Euro da, devlet tahvili de, külçe altında ve BIST yüz de, Borsa İstanbul endeksi de geçen ay enflasyonun altında maalesef getiri sağladı. Peki yıllıkta durum nasıl? Yıllıkta sadece borsa, geçen sene iyi getiri vardı borsada. Sadece borsada enflasyonun üzerinde getiri var. Onun dışında diğer enstrümanlar yine geçen on iki ay içinde enflasyonun altında getiri sağladılar. Yani borsa dışında parasını diğer yatırım enstrümanlarında tutanlar enflasyon karşısında paralarının birikimlerinin eridiğini maalesef gördüler.
Borsa İstanbul seneye çok dalgalı başladı. Dün de bir miktar düşüş vardı, yüzde bir. Dünkü düşüşte F E D Başkanı'nın konuşması da etkili olmuştu. Bugün ama borsada yüzde bire yakın yükseliş var. Ve bugün borsada yükselişi bankacılık hisseleri sürükledi. Çok ilginç gelişmeler yaşandı bugün borsada. Bir kere yabancı yatırımcıların alımları var. Nette bugün H S B C ki büyük yabancı yatırımcılar H S B C üzerinden alım yapıyorlar, borsa işlem yapıyorlar. Çünkü komisyon oranları çok yüksek. Alsata çok uygun bir aracı kurum değil H S B C. Nette yedi yüz milyon T L alımı var bugün. Bank of America, Merrill Lynch nette dört yüz milyon T L alımı var. Yani yabancılardan bir alım geldi ve bankacılık hisselerine geldi. Bugün nitekim İş Bankası tavan oldu. Ama diğer üç özel bankaya da yine güçlü alımlar geldi. Yani Garanti, Akbank ve Yapı Kredi'ye. Önümüzdeki günlerde bankacılık hisselerindeki yükseliş devam edebilir.
Defa söyledim benim işime karışmayın diye.
Bak Yunus, yaptığın doğru değil. İhsan'la Muammer'in ağzını bıçak açmıyor. Demiri eksik kullanıyorsun, çimentoyu çalıyorsun. Yapma be! İnsan hayatıyla oynama! Bu inşaat bir çökerse başın belaya girer.
Siz karışmayın, ben işimi bilirim.
Sana acımam, çoluğu çocuğu olan şu zavallı insanlara acıyorum ben.
Hadi be, uzatmayın. Hadi işinize bakın, hadi.